Anneciğim daha dikkatli ol.
Anne.
Efendim.
Balon patladı anne.
Hmm.
Ama balon patladı.
Karan, ne yapıyorsun?
Şey kaçıyorum.
Koşuyor mu? Aha, Yiğit Ali geldi. Karan gel buraya.
Nerede? Nerede?
Kim nerede?
Nerede abi?
Abiler biraz eve gittiler. Gelecekler birazdan, tamam mı? Hadi gel. Kaç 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 Yiğit Ali. Yakala Karan, yakala, koş koş koş. Yiğit Ali saklan saklan Yiğit Ali. Karan bulamasın seni, gel saklan. Karan çık oradan. Ben saklanıyorum, hadi beni bulun. Ci. <laughs> Yiğit Ali hadi beni bul. Ben neredeyim? Yiğit Ali ben neredeyim? Bulamaz ki. Ben buradayım.
Evet.
C Yiğit Ali.
Buradayım.
Yavaş yavaş dikkatli ol. Anneciğim hayır, onu elleme. Lütfen bırakır mısın onu? Karan nerede bir antin kuntin bir şeyler var, orada sen varsın ha. Çık şuradan. Çık şuradan. Çık şuradan, burası çok tehlikeli, çık. Koş Yiğit Ali. Yakala Karan'ı, yakala yakala yakala. Yiğit Ali çabuk yakala. Hayır. Hayır. Yapma.
Bu ütü
Hayır, bu sepet, tamam mı? Elleme bunu.
Bunu, bunu aşağıya atmayayım mı anne?
Hayır, atmıyoruz aşağıya. Bu teyzenin, tamam mı? Yiğit Ali kaç. Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar beni.
Yakaladım yakaladım.
Arkadaşlar beni.
Karan oraya kadar gitme. Anneciğim bak pis yerler, gitme oraya kadar. Çekil geç. Yiğit Ali şöyle dur. Bunu böyle yapalım. Hı. Yakaladım yakaladım yakaladım. Karan hadi topu at topu. Koştu. Koş. Koş hadi.
Aferin sana. Hadi gel Yiğit Ali, Karan'la beraber top oyna. Yiğit Ali. Ne oldu?
Polis çektim.
<laughs> Icardi mi? Hadi at bakalım bana. Ben sana karşılık vereyim. Karan neden oraya atıyorsun? Karan. Al bakalım. Hop. Hayır. Hayır dedim. Bak toz çıkıyor anneciğim, yapma. Bak toza bak, yapma. Yiğit Ali hadi koş. Gel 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 gel. Tamam gel kucağıma. Tamam peki.
Kapattın mı sesi?
Ne olur ne olmaz.
Dikkat et. Ama benimki gitsin.
<laughs>